Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Çok güzel bir model anlatacağız. Gerçekten ben bayıldım. Ee, çok güzel. Şimdi bazı renkleri gördüğünüz modelleri gördüğünüz ilk şöyle söyleyeyim. Şimdi bir model görürsünüz. Oradaki kullanılan renkler o kadar hoşunuza gider ki o modelle bütünle, bütünleşmiş gibi olur. Ve siz de o renkleri yapmak istersiniz. Ben de bu modelde olduğu gibi gördüğüm modelin renklerini kullanmak istedim. Şimdi şöyle bir iğne oyası bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu e, grubumuzda Oya ve Dantel Dünyası Derya Bıyık grubumuzda bir arkadaşımız paylaşmış. Tığ, tığya bu şekliyle tasarlamış arkadaşımız Seher Erol, ellerine sağlık. Bana da fikir oldu. Şimdi ben nasıl yaptım derseniz ben e, biraz daha iğne oyasını andıran şekliyle yaptım. Bu şekliyle yaptım. Hemen göstereyim. Benim yaptığım da bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi dağları yaparken şöyle boşluklar bırakacağız. O boşluklara da bu yaprak ve üst kısmını yapacağız. Sizce de güzel olmadı mı kızlar? Şimdi siyahla anlatımı inşallah kolay olur. Haydi bakalım başlayalım. İp numaralarımı söyleyeyim. Bu altın başak kırmızımın tonu üç yüz yirmi sekiz, yüz on sekiz leylak markası, bir de siyah. Çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Keşke vaktim ve fırsatım olsa hemen yapabilsem bundan diye düşündüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi ilk başlarken <laughs> çok pardon. İpimi tığ bastığına sabitledim. İnşallah siyahla anlatımı da rahat olur kamera açısından. Gerçi dağ kısmını birçok modelimizde kullandık. Hemen yakınlaştırıyoruz ve sabitliyoruz. İpimi tığ bastığına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Şöyle örümcek yapıyorum. Normal boyutlarda. İpin ucunu aldım. Örümceği şöyle biraz e, gevşek kapatıp hemen altı adet zincir çekiyorum.
altı adet zincirimi şu örümceğin tepesinden batıp kapatıyorum. Bir pimpirik. Bir kez daha altı adet zincir çektim. Aynı noktaya battım, kapattım. İki tane yan yana örümceğimin tepesinde pimpirim oluştu. Bir adet zincir çekip yine çıkarken çektiğim boyutta örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde. Bir adet zincir çektim. Yine örümcek çekiyorum. Bakın şu örümceğin şu iki kanadını biraz tekrar göstereyim. Örümceği çekerken şu iki kanadı kapatacağız ya ilmeği. Böyle biraz gevşek kapatıp hemen üzerine zincirinizi çekerseniz gevşek olur. dört zincir çektim. Örümcek çektim. Döndürdüm. Bakın buradaki ilk pimpirimin içine girip kapatıyorum. altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bu tepeye altı adet zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir çektim. Tepeye kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Çıkarken dört çektiğim noktaya, inerken üç ile iniyorum arkadaşlar. üç adet zincir çekip şu örümceğimin tepesinde örümceğimin tepesine kapattım. Buraya da altı adet zincir çekerek pimpirim yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Girdim, kapattım. Şimdi yine örümcek çekiyorum. Çıkarken çektiğim boyutta. Aşağıdan bir tığ at, bat, bir tığ batısı atlayıp ikinciye girip kapatıyorum. Bir adet zincir çekip örümcek yapıyorum. Örümceğimi şöyle biraz kapatıp hemen dört zincir çekiyorum üzerine. Tersini döndürdüm. Buradaki ilk pimpirim arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tepedeki öne bakan pimpirimden kapatıyorum. altı adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Eğer ki bu dağ kısmını hani siyahta size anlatımım biraz rahat olmuyorsa, göremiyorsanız arkadaşlar, kanalımda birçok modelimde var dağ kısmının anlatımı. YouTube arama yerine Oya ve Dantel Dünyası dağ oyası gibi sözler yazarsanız karşınıza çıkar. altı adet zincirle dönüş yaptım. Tepe noktaya battım, kapatıyorum. Aynı noktaya bir kez daha altı adet zincir çekiyorum.
Bu dönüşleri iki tane pimpirim yapıyoruz. Aynı noktaya altı adet zincirimi kapattım. üç adet zincir çektim. Bakın çıkarken şurayı dört ile çıkıyoruz. İnerken üç ile iniyorum ben. Buradaki bakın buraya hemen batıp kapatıyorum. altı adet zincir buraya da battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Örümceğimin tepesine batıyorum, kapatıyorum. Bu noktaya da altı adet zincir. Aynı noktaya örümceğimin tepesine altı adet zinciri kapattım. Yine örümcek çekiyorum. Aşağıdan bir tığ batısı atlayıp ikinciye girip kapatıyorum. Bir adet zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Örümceğimin üzerine dört adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Bakın ilk altı adet zincirli pimpiriğin içine girip kapatıyorum dört zincirimi. dört zincir çektim. Devamındakine girdim, kapattım. dört zincir çektim. Devamındakine girip kapattım. O da tepedeki öndeki pimpiriğe kapatıyoruz. Şunlar şöyle kenar pimpirikler oluşuyor bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın dönüşümüz. altı adet zincir çekip aynı noktaya battım. Bu tepe noktaya iki tane pimpirik yapıyorum. altı adet zincirli. altı adet zincir çektim, kapattım. iki tane pimpirimim oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Bu dört zincirle çıktığım noktayı üç zincirle iniyorum inerken. Hemen bakın devamda gelen bu tepeye battım, kapattım. Buraya da altı adet zincir çekip kapatıyorum. Yani pimpirim yapıyorum. altı adet zincirimi de kapattım. üç zincir çektim. Bakın devamındaki gelen tepeye batıp kapatıyorum. Buraya da altı adet zincir. Aynı noktaya batıp kapattım. üç adet zincir çektim. Bakın örümceğin noktasına geldik. Örümceğimin tepesine kapattım. Bu noktaya yine altı adet zincir kapatacağım. Örümceğimin tepesine de altı adet zincirimi kapatıp pimpiriğimi oluşturdum. Yine örümcek çekiyorum çıkarken çektiğim boyutta. Bir tığ batısı atlayıp ikinciye girip kapatıyorum.
Şuradan dağımızı göstereyim bakın. bir, iki, üç, dört tepe ile birlikte beş. bir, iki, üç, dört. Son sıramızı yapıyoruz yani dağda şu an. Bir adet zincir çekip örümcek çektim yine. Üzerine dört adet zincir. Dönüş yaptım. Bakın ilk pimpirim içine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci pimpirimin içine girdim, kapattım. dört adet zincir. Devamındaki pimpirim içine girip kapattım. dört adet zincir. Tepedeki öndeki pimpirime kapattım. altı adet zincirle dönüş yapıyorum. Tepe noktaya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincir. Tepeye battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Devamındaki tepede kapatıyorum. Buraya da altı adet zincir. Battım, kapattım. Yine üç adet zincir. Devamındaki tepeye batıp kapatıyorum. altı adet zincir. Aynı noktaya batıp kapatıyorum. üç adet zincir. Devamındaki noktaya batıp kapatıyorum. altı adet zincir. Aynı noktaya batıp kapatıp pimpiriğini oluşturuyorum. üç adet zincir. Bakın örümceğimizin tepe noktasına geldik. Tepe noktasına battım. Buraya da altı adet zincir çekerek pimpiriğini oluşturuyorum. Aynı noktaya batıp. Şimdi yine çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çektim. Aşağıdan bir tığ bası atlayıp ikinciye girip kapattım. Dağ kısmımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu boşluk için tığ battısı yapacağız. Bakın. Şuradaki boşluk. yirmi iki tane tığ battısı yapıyorum. Dağı bitirdikten sonra iki adet zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battı içerisinde kapatıyorum. iki adet zincir çekip devamındaki tığ battı da kapatıyorum. Bu iki oldu. iki adet zincir kapat üç, iki adet zincir kapat dört, iki adet zincir devamındaki tığ battı da kapat beş, iki adet zincir devamındakine kapat altı, iki adet zincir devamındaki tığ battı da kapat yedi. Şimdi ben sayarak gidiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bakın yirmi iki adet tığ batısı yaptım. Bu boşluk için. Şimdi ne yapacağım? Yine dağ yapmaya başlayacağım. Burada olduğu gibi aynı işlemle örümcek çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Örümceğimin tepesinde kapatıyorum. Tekrar altı adet zincir. Örümceğimin tepesinde kapatıyorum. İki tane pimpirim oluştu. Tekrar örümcek çekip buraya kapatacağım. Yani şuradaki işlemin aynısını yapacağız. Ve dağı yaptıktan sonra tekrardan bu arayı yirmi iki tane tığ batısı yapıp tekrar daha yapacağız. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi motif kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu dağ arasındaki bıraktığımız yirmi iki adet tığ battısına çiçeğimizi kuracağız. İpimi tığıma sabitledim. Tersinden başlıyoruz. Nasıl yapacağız? yirmi iki adet tığ batısı yapmıştık ya. on tane sayacağım buradan ters yüzünden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciye giriyorum. Yani on bu tarafta, on bu tarafta olacak, yirmi. O ikiyi de yuva için kullanacağız ortadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battı da kapattım. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yani on burada, on burada kaldı. iki de burada, yuvada. Şuradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet doğru. Şimdi iki adet zincir çekiyorum. iki adet zincir çekip dönüş yaptım düz yüzüne.
Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. iki, iki çektim. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, yuva içerisine giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. Başını iki kez aldım, yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başını üç kez aldım, yuva içerisine girdim. iki, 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 iki çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Son trabzan arasına girip kapattım. Sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. iki, üç, dört, beş. Son trabzanıma toplamda altı adet sık iğnesi yapacağım. beş, altı. yedinciyi yuva içerisinde sabitledim. Bu şekilde bir tane yaprak oluşturduk. Şimdi beş adet zincir çekiyorum. Başını iki kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekildeyim. sekiz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu aradan girdim, kapattım. Bir yuva oluşturduk tepede. Tekrar beş adet zincir. Yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde. Şimdi bu tarafa da yaprak yapacağız. iki adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Bu ipimi de arada götürmek istiyorum. iki, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başını üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekip son trabzan arası girdim, kapattım. altı adet sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. yedinci yuva içerisinde sabitledim. Bir adet zincir çekip ipimizi kırdık. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yaprağını hazırladıktan sonra şimdi düz yüzünden ipimi sabitliyorum, kırmızı ipimi.
İpimi tığıma sabitledim. Bakın burada sekiz zincir oluşturarak bir tepede yuva oluşturmuştuk. Bu yuvaya girelim. İpimizi sabitleyelim düz yüzeyinden. Bu yuvaya girdim, sabitledim. Bir adet de zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Burada ben yoğurt kovası, tereyağı kovası sapı kullanıyorum arkadaşlar. beş numara şiş de olur. İsterseniz kalem de olur ama biraz ilmekler büyük olur. altı numara şiş de olur. Bunu ilmeğimi takıyorum. on iki adet toplamda ilmek çıkaracağım. Bu bir. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde bir, iki adet zincir çektim, genişlettim, taktım. Bu iki. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki adet zincir çektim, genişlettim, taktım. üç. Yuvaya girdim, ipin ucunu al. iki adet zincir çekelim. Genişletip takalım. dört. Yuvaya gir, ipin ucunu al. bir, iki adet zincir çek, genişlet, tak. beş. Yuvaya gir, ipin ucunu al. bir, iki adet zincir çek, genişlet, tak. altı, yedi. Yuvaya girelim, ipin ucunu al. Dibinde iki adet zincir çekip genişletip takıyorum. sekiz. İpin ucunu al. iki adet zincir çek, genişlet, tak. dokuz. Yuvaya gir, ipin ucunu al. iki adet zincir çek, genişlet, tak. Kaç oldu? Sayma. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki tane ilmeğim kalmış. bir, iki adet zincir, genişlet, tak. on bir. Yuvaya gir. bir, iki adet zincir, genişlet, tak. on iki. Tekrar yine de saymak istiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki adet ilmeğim oluştu. Şimdi yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Yine dibinde iki adet zincirimi çekiyorum. Bu ilmeklerin boyutunda bakın şöyle yapıyorum. Örümcek çekiyorum. Bu şekilde. Bakın bu ilmeklerin boyutunda. iki adet de zincir çektim üzerine, ilmeğimi çıkardım. Bunları da çekiyorum.
Çıkardım. Şimdi bakın örümcek ve iki adet zincirim. Tersini döndürdüm. Şimdi ilmeklerimi toplayacağım. İlk ilmeğimden başlıyorum arkadaşlar. Yönü dönmüş ise düzeltelim. İlk ilmeğin içine girdim, kapattım iki adet zincirimi. Araya iki adet zincir çektim. Bakın devamındaki ilmeğin içine girdim, kapattım. iki adet zincir çektim. Hemen devamındaki ilmeğimi alıp kapatıyorum. iki adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. iki adet zincir. Hemen devamındaki ilmeğimi alıp kapatıyorum. Bakın bu şekilde toparlıyoruz ilmekleri. iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. iki adet zincir. Devamındaki ilmeğimi alıp kapattım. iki adet zincir. Devamındaki ilmeği kapattım. Bütün ilmeklerimi bu şekilde topluyorum. iki adet zincir. Devamındaki ilmeği kapatıyorum. iki adet zincir. Devamındaki ilmeği kapatıyorum. iki adet zincir. Son ilmeğimize de kapatalım. Bakın bu şekildeyiz şu an. Sadece dönüş, dönüş zincirini üç zincir çektim. Şimdi ilk araya girip kapatacağım. üç adet zincir çektim. Bakın ilk iki adet zincirli araya kapatıyorum. iki adet zincir çekiyorum bundan sonra. Devamındaki arada kapatıyorum. iki adet zincir çektim. Devamındaki arada kapattım. iki adet zincir çekip devamındaki arada kapattım. iki adet zincir çekip o ikinci iki zincirli aralara kapatıyoruz. Kapattım. iki adet zincir çektim. Devamındakine kapattım. iki adet zincir bu şekilde baş kısma kadar gidiyorum. iki adet zincir devamındakine kapatıyorum. iki adet zincir devamındakine kapatıyorum.
iki adet zincir devamındakini kapattım. iki adet zincir devamındakini kapattım. iki adet zincir, bakın şu örümcekle ilmek arası kaldı. Buraya kapatıyorum. Örümcek ve ilmek arasına. Bu şekilde toparladık. sekiz adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. sekiz adet zincirimi bakın. Bir yuva bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Tekrar sekiz adet zincir çekiyorum. Bir yuva bırakıyorum, ikinci de kapatıyorum. sekiz adet zincir çektim. Bir yuva bıraktım, ikinci de kapattım. sekiz adet zincir çektim. Bir yuva bıraktım, ikinci de kapattım. sekiz adet zincir, bir yuva bıraktım, ikinci de kapattım. Tekrar sekiz adet zincir. Bir yuva bırakıp en baştaki son yuvamda kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi dönüş yapıyorum. iki adet zincir çektim. Dönüş yapıyorum kızlar. Bakın. iki adet zinciri ilk yuvanın içine girdim, kapattım. Bu bir. iki adet zincir gir, kapat iki. iki adet zincir gir, kapat üç. iki adet zincir gir, kapat dört. iki adet zincir gir, kapat beş. iki adet zincir gir, kapat altı. altı adet iki adet zincir çekip kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim, kapattım. Bu bir. iki adet zincir gir, kapat, bu iki. iki adet zincir gir, kapat üç. iki adet zincir gir, kapat dört. iki adet zincir gir, kapat beş. iki adet zincir girip kapattım altı. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Yine iki adet zincir çekiyorum. altı kez kapatıyorum. iki, iki adet zincir çek, kapat üç, iki adet zincir çek, kapat dört, iki adet zincir çek, kapat beş, iki adet zincir çekip kapatıyorum altı. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim, kapattım. bir, iki, iki adet zincir kapatarak sayıyorum. dört, beş, altı, yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. iki adet zincir çektim, kapattım. Yine altı kez iki adet zincir kapatıyorum buraya da. Bütün yuvalara altı kez iki adet zincir çekip kapatıyoruz arkadaşlar. beş ve altı. Son yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Buraya da altı kez iki adet zincir çekip kapatıyorum. İşlem aynı. üç, dört, beş ve altı. Şuradan son araya bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir adet zincir çekip ipimizi kırdık. Evet kızlar. Model bitti. Şunları temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Dediğim gibi e, renginden dolayı dağda eğer sıkıntı yaşarsanız lütfen YouTube arama yerine Oya ve Dantel Dünyası Dağ Oyası yazarsanız açık renkte anlattığım modellerden daha rahat izleyebilirsiniz dağ kısmını. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Ben çok beğenerek yaptım. Aşık oldum resmen bu modele. İnşallah da yapmayı istiyorum. Namaz örtülerinizin, mevlid örtülerinizin etrafını iğne oyasından farkı olmadan süsleyecek bir model. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın arkadaşlar.